Yasamaya devam edelim arkadaşlar. Şu seçme, seçilme, siyasi parti üyesi olma konularına bir bakalım. Şimdi bunları ayrı ayrı görmek yerine böyle ortak özelliklerini alalım ki daha rahat ne yapın? En azından konuyu öğrenmiş olun, daha rahat ezberleyin diye. Bir defa oy kullanmak için, işte yani seçme hakkını kullanmak için, siyasi parti üyesi olmak için, milletvekili olmak için biliyorsunuz zaten ne olmak lazım? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olacaksınız. Hemen yeri gelmişken şeyi söyleyeyim. Milletvekilliği konusunda çifte vatandaş olmak milletvekilliğine engel değildir. Onu da hemen şimdiden söylemiş olayım. Artı bir de ne var? Yaş konusu var. Yaş demişken kaç yaşında doldurmuş olacaklar? on sekiz yaşında doldurmuş olacaklar. Burada milletvekilliği konusunda iki bin on yedide biliyorsunuz ne oldu? Milletvekili seçilme yaşı yirmi beşten on sekize düşmüş oldu. Şimdi yaşını başına alsa da, T C vatandaşı olsa da bu üçünü de yapamayanlar var. Kimler bu üçünü de yapamaz dediğinizde bakın ne diyoruz orada? Üç siyasi hakkı da, bu üç siyasi hakkı da kullanamayanlar. Akıl hastası, kısıtlı ya da kamu haklarından men edilenler, kamu hizmetlerinden yasaklananlar oy kullanamazlar, siyasi parti üyesi olamazlar, milletvekili olamazlar. Akıl hastası, kısıtlı ve kamu haklarından e, yasaklılar, hizmetlerinden yasaklar ne yapamazlarmış? Bunların üçünü de yapamazlarmış. Şimdi kısıtlı kimdir, nedir, ne değildir? Alancılar zaten nerede öğreniyor? Hukuk derslerinde, hakimlikte zaten bunları K P S S'de görüyorsunuz. Vatandaşlıkta medeni kısmında ne yapıyoruz? Söylemiş oluyoruz. Ona orada bakarız ama kabaca şöyle söyleyeyim. İşte mahkeme kararıyla ne mümkün? Kısıtlanmak mümkün. Çeşitli nedenleri olabilir. Kötü yaşam tarzı olabilir. İşte beş yıl ve fazlası hapis alındığı için eğer ki gerekiyorsa orada kısıtlanma kararı verilebilir. Ya da ya da adam tam akıl hastası değildir de beşinci elementini ne yapmıştır? Yitirmiştir. Yani artık bir akıl zayıflığı vardır. Değil mi? Böyle baktığınızda Alzheimer olmuştur. İşte o zaman ne yaparsınız? Kısıtlarsınız. İşte bir kimse kısıtlandıysa, akıl hastasıysa ne yapamayacak? Bu üç hakkı da kullanamayacak. Bir de, bir de oy kullanabildiği halde, dikkat edin, oy kullanabildiği halde beş yıl süreyle, süremiz varmış ne kadar? beş yıl süreyle siyasi parti üyesi, kurucusu, denetçisi olamayan ve parti adına milletvekili olamayanlar var. Kimler bunlar dediğinizde, kimler bunlar dediğinizde siyasi partileri kim kapatıyor? Anayasa Mahkemesi. Anayasa Mahkemesi siyasi partiyi kapatırken beyan ve faaliyetleri ile siyasi partinin kapatılmasına neden olanları ne yapar? Belirtir. Ve bunlar siyasi yasaklı diye söylüyoruz ama siyasi yasaklı değil aslında tam. Bunlar gider oy kullanırlar gene de ve bunlar parti adına milletvekili olamazlar. Dikkat edin, dikkat edin. Bunların neyi mümkün? Bağımsız milletvekili olmaları mümkün. Ama neyi bilecekmişiz? Siyasi partinin kapatılmasına beyan ve faaliyetleri neden olanlar, Anayasa Mahkemesi kararında bu adı geçenler beş yıl süreyle siyasi parti adına ne yapamazlar? Milletvekili olamazlar. Siyasi partinin üyesi, kurucusu, denetçisi olamazlar. Tamam. Devamına geldiğimizde şimdi bir de tek tek, tamam, üçü için ortak olan yerleri gördük. Kimler on sekiz yaşını doldursa dahi oy kullanamaz? Kimler on sekizini doldursa dahi oy kullanamaz? Şimdi <clears throat> ilki anayasanın mantığı şu. Anayasa Anayasa askeriyeye neyin bulaşmasını istemiyor? Baktığınızda siyasetin bulaşmasını istemiyor. O yüzden silah altındaki er, erbaş ile askeri öğrenciler ne yapamazlar? Oy kullanamazlar. Meslekten asker olanlar hariç tabii ki. Yani adam astsubay, adam subay, rütbeli değil mi? Rütbeli ise ne yapacak? Gider oyunu kullanacak. Ama şimdi ya askeri bir kışla içeride diyelim ki oy kullanılacak. Nasıl kullanacaklar oyu? İçeride ne olduğunu bilmiyoruz. Hiyerarşi var. Ya askeri oradakilere hepsine bunu atacaksınız denirse, değil mi? Askeri öğrencilerin hepsine bunu yapacaksınız denirse anayasa demiş ki ben bununla hiç uğraşmayayım arkadaş. Silah altındaki er erbaş ile askeri öğrenciler oy kullanamazlar. Artı kasti suç mahkumları oy kullanamazlar. Tamam, dikkat edin buraya. Suçlar birazdan gene söyleyeceğim ama bir suç ya kasıtla işlenir, yani bilerek isteyerek ne yaparsın? Suç işlersin ya da istemeden ne olur? Suç ortaya çıkar. Klasik örneği ne işte? Trafik kazası. Adı üstünde ne? Kaza. Ya istemeden olmuş. Biz buna ne diyoruz? Taksirli diye söylüyoruz. İşte kasti suç mahkumları ne yapamazlar? Oy kullanamazlar. Dikkat edin, burada ne olacak? Mutlaka ne olacak? Mahkum olacak. Yani adam daha tutukluysa, daha mahkum değilse, yani suçluluğu kesinleşmediyse, suçluluğu sabit değilse o ne yapar? Tutuklular oy kullanır. Zaten bunun tuzağı da odur. Tutuklular ne yapar? Oy kullanır. Taksirli bir suçtan mahkumsa o da ne yapacak? Oy kullanacak. Kullanamayan kimmiş? Kasti suç mahkumları. Gelelim nereye? on sekiz yaşını doldursa dahi siyasi parti üyesi olamayanlara. Anayasa, anayasa bu sefer okullara, lise ve altına siyasetin bulaşmasını pek istemediği için lise ve altı öğrenciler on sekiz yaşını doldurmuş olsa dahi ne yapamaz? Siyasi parti üyesi olamaz. Yani on dokuz yaşında da olsa on dokuz yaşındaki bir lise öğrencisi kalkıp da siyasi parti üye olamaz. Çünkü nerede okuyor hala da? Lisede okumuş oluyor. Altı zaten birazcık abartı oluyor ama on sekiz doldurmuş olduğunda diye düşündüğünüzde. Bir de ne varmış? İşçi sayılmayan kamu görevlileri. Bakın şimdi kamu görevlileri siyasi parti üyesi olamıyor. Niye olamıyor dediğinizde idare hukukunda da zaten bunu görüyorsunuz. E ne olur? Partizanca yaklaşımlar olur. Değil mi? İster istemez orada e, bu bizim partiden, dur işini halledelim, dur şunu bekletelim. Kamu görevlisini kullanır, kamu gücü kullanır. Anayasa o yüzden, anayasa o yüzden işçi sayılmayan kamu görevlilerinin ne olmasına izin vermemiş? Siyasi parti üyesi olmasına izin vermemiş. Burada bir istisnanız var. O da şu. Sorusu da şöyle. Aşağıdakilerden hangisi kamu görevlisi olduğu halde siyasi parti üyesi olabilir? Cevabınız ne olacak? Aklınıza ne gelecek? Üniversite hocaları. Üniversite hocaları kamu görevlisidir ama kamu görevlisi oldukları halde siyasi parti üyesi olabilirler. İzin veren kim? Anayasa. Niye? Mantık da şu. Ya bakın, üniversite hocası, yani adam koskoca iktisat profu. Adam koskoca hukukçu baktığınızda. İşte şimdi mecliste kanunlar çıkacak ya da işte siyasi partiler bunlar işte ne yapacaklar? Kanun sürecinde yer alacaklar. Orada bunlar ne yapsın? Danışmanlık yapabilsin diye. Adam çok iyi bir ekonomist. Ne yapsın? Orada danışmanlık yapabilsin. Daha doğrusu onlara yol gösterebilsin diye.
Aslında onların içeride olması bu açıdan ne son derece faydalı. O yüzden, o yüzden dikkat edin ama bunlar gene nerede görev alabilirler? Bir defa görev alacaklar diye bir şey yok. Görev almadan da siyasi parti üyesi olabiliyorlar ama görev alacaklarsa da mutlaka partinin merkez teşkilatında görev alacaklar. Yani kalkıp da kalkıp da kendi ilinde, atıyorum adam Kırşehir'deki üniversitede, sallıyorum işte Niğde'deki üniversitede, şimdi oradaki teşkilatların içine çok daldığında ne olur? Öğrenciyi de böyle ne yapabilir? Etki altına alabilir, baskı altına alabilir. İşte, işte o yüzden görev alacaksa eğer almak zorunda değil ama partinin merkez teşkilatında alacak. Bir de bu adam salt hoca olacak. Salt hoca olmaktan kastım ne? Adam eğer ki rektörse o zaman ne kullanıyordur? Kamu gücü kullanıyordur. Zaten işin mantığı ne? Neden kamu görevlileri olamıyorlar? Çünkü bunlar kamu gücü kullanıyor. Ve partizanca yaklaşımlarla ne yapmasınlar? Hareket etmesinler diye bunlar ne yapamayacakmış? Lise ve altı öğrenciler, işçi sayılmayan kamu görevlileri ne yapamayacaklarmış? Siyasi parti üyesi olamayacaklar. Bir de gelelim nereye? on sekiz yaşını doldursa dahi, T C vatandaşı olsa dahi milletvekili olamayanlar. Tekrar ediyorum, çifte vatandaşlık neye engel değildir? Baktığınızda milletvekilliğine engel değildir. Şimdi en az ilkokul ne olacak? Mezunu olacak. Askerliğiyle ilişiği ne olacak? Baktığınızda olmayacak. Şimdi askerle ilişki olmayacak derken hemen orada onu söyleyelim. Bakın orada bir iki bin on yedi değişikliği diyor. iki bin on yediye kadar burası askerliğini tamamlamış olmaktı. Yani askerliğini tamamlamış olmaktı. Askerliğini tamamlamadan, yani tecil ettirse filan eh, yemiyordu. Milletvekili olamazdı. Niye burayı değiştirdiler dediğinizde mantığı da şu aslında baktığınızda. Çünkü milletvekili seçilme yaşı değişti. Ya milletvekili seçilme yaşını sen on sekiz yapmışsın. E, adamın daha neyi var? Askerliği var tabii ki. İşte tecil ettirirse artık ne olacak? Milletvekili olabilecek. O yüzden burada ne yapıldı? Değişiklik yapıldı. Başka, Cumhurbaşkanlığına aday olmayacak. Çünkü, çünkü kanun diyor ki, kanunda yazıyor bu. Diyor ki arkadaş bir kimse aynı anda hem Cumhurbaşkanlığı hem milletvekilliğine ne yapamaz? Aday olamaz. E, Cumhurbaşkanlığı adaysa artık sen aslında milletvekilliğine ne yapamazsın? Aday olamazsın. Ve, ve baktığınızda kamu görevlileri istifa etmeden, duyuyorsunuz zaten bunu. İstifa etmeden derken seçim dönemlerinde işte istifa için süre başladı. İşte şu istifa etti çünkü milletvekili adayı olacak falan diye. Kamu görevlileri istifa etmeksizin ne yapamazlar? Ne yapamazlar? Milletvekili adayı olamazlar. İşçi sayılmayan kamu görevlileri ne yapamazlar? Milletvekili adayı olamazlar sonuçta. Ve demek ki ne varmış bir de? Bir de ekstradan bakın orada ne var en son? Bazı sabıkalılar var. Yani bir adam suç işlediğinde, bir adam suç işlediğinde artık milletvekili olur mu, olamaz mı? Ona bir sonraki videoda bakacağız. Çünkü olay şu. Bazı sabıkalılar diyoruz. Dikkat edin. Bunların kimi olur, kimi olamaz. Bir adam suç işledi diye, aa sen suç işledin daha da milletvekili olamazsın diye bir şey yok. Kim olur, kim olamaz? Bir sonraki videoyla ne yapalım? Görmüş olalım.